Ey âlemlerin Rabbi olan Allah'ım! Sana sonsuz hamd ederim ki bana bu yeni günü yaşama fırsatı verdin. Gözlerimi açıp hayat bulmamı sağlayan, kalbime iman nurunu yerleştiren, bedenime sağlık, ruhuma huzur veren yalnızca sensin. Allah'ım, günümü hayırla başlat, işlerimi kolaylaştır, kalbimi huzurla doldur. Benim için hayırlı olmayan şeyleri uzaklaştır. Beni faydalı ilim, bereketli rızık ve salih amellerle meşgul et. Her adımımı senin rızana uygun eyle. Ya Rabbi, beni ve sevdiklerimi sabır, iman ve güzel ahlak ile süsle. Bizleri kibirden, riya ve gösterişten, hasetten, kin ve nefretten uzak tut. Kalplerimize merhamet, dilimize doğruluk, amellerimize ihlas nasip eyle. Allah'ım, anne babama sağlık ve afiyet ver, ömürlerini bereketlendir. Onlara hizmet etmeyi bana en güzel ibadetlerden biri kıl. Ailemizi namaz kılan, doğruluk üzere yaşayan, helal kazançla geçinen kullarından eyle. Çocuklarımızı ve neslimizi Kur'an'la büyüt, şeytanın ve şeytanlaşmış insanların şerrinden koru. Ya Rab, beni kazandıklarımla şükreden, kaybettiklerimle sabreden, her halimde sana tevekkül eden kullarından eyle. Beni asla nefsime bırakma, beni koruyucusuz bırakma. Zorlukları kolaylığa, sıkıntıları ferahlığa dönüştür. Allah'ım, kalbime af ve merhamet duygusu yerleştir. Beni kıranları affedebilmeyi, bana kötülük edenlere iyilikle muamele edebilmeyi öğret. Affetmenin kalbime huzur verdiğini, kin ve nefretin ise beni kararttığını bana her zaman hatırlat. Ya Rabbi, bana helalinden bol ve bereketli rızık ver. Haramdan ve harama düşüren vesilelerden beni uzaklaştır. İşlerimde başarı, hayatımda huzur, kalbimde sabır, dilimde zikir nasip eyle. Allah'ım, beni her türlü kötülükten, görünür ve görünmez belalardan, hastalıklardan, musibetlerden, şeytanın vesveselerinden muhafaza et. Yollarımı güvenli, işimi kolay, ömrümü bereketli kıl. Ya Rab, bugünü benim için hayırlı bir gün, yarınımı bugünden daha güzel, ahiretimi ise dünyamdan daha aydınlık eyle. Ey kalpleri çeviren Allah'ım, kalbimi iman üzerinde sabit kıl. Dilimi Kur'an'la süsle, gözlerimi haramdan koru, kulaklarımı boş sözlerden uzaklaştır. Ellerimi hayırlı işlerde, ayaklarımı doğru yollarda kullanmayı bana nasip eyle. Ya Rabbi, bugünü sevdiklerimle huzurlu, helal kazançla bereketli, dostluklarla güçlü, dualarla aydınlık bir gün eyle. Beni sevdiklerimle beraber dünya ve ahirette cem eyle. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.